Yapıştır lan. Anlamadım oğlum. Gurbette ömrüm geçecek, bir daracık yerimde yok. Gurbette ömrüm geçecek, bir daracık yerimde yok. Oturup derdimi dökecek bir vefalı yarim de yok. Oturup derdimi dökecek bir vefalı yarim de yok. Aman, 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 bir vefalı yarim de yok. Diyorlar ki dünya fani, alır vermez nazlı yâre. Diyorlar ki dünya fani, alır vermez nazlı yâre. Hastalandım ilaç hani, bir kötü söz öldürüyor. Hastalandım ilaç hani, bir acı söz öldürüyor. Aman, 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 aman. Şebbey!